Selam arkadaşlar, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşamalı maçlarımıza devam edeceğiz. Şu anda 9654 Elo'dayım. Dünyada 306. Türkiye'de de 13.yüz. Hemen maçlarımıza geçelim. Maç bulduk arkadaşlar. Sıcak bölgeye geldi. İlk maçımız bu haritada olacak. Şimdi ilk pick rakipte, o yüzden yani Meeple'ı banlayacağım ben. Pam de banlamak lazım da. Yani bu haritada Meeple böyle çok güçlü yani. Çok dar ya harita. Ya bir aksesuar atıyor, çok fazla alan kapatıyor. Tamam, Pam de çok güçlü de artık bilmiyorum, ona son pick bir şeyler düşünürüz. Rakip Ziggy Mina Bo banlamış, tamam. Bizim adam Pam varsa Pam önereceğim. Var mı? Hiperi var mı acaba bilmiyorum. Önerdim. Ya bizim diğer adam da Pam gösteriyor. Bu arada hani Pam çünkü arkadaşlar aşırı güçlü yani sıcak bölgede ölmüyor. Doğru düzgün antisi de yok bence. Şu an Pam hem bizimki gösteriyor hem ben de önerdim. Alırsa güzel olur. Almadı, gitti Juju aldı. Bende de Pam yok. O yüzden alamayacağım. Yani adam berbat bir şey yaptı. Bir de karşıda şu an Gray varken bana da Byron öneriyor. Yani gerçekten oyunu bilmeyen bir adam gelmiş yanımıza. Ya Amber de olmaz abi. Cordelius olur. Şu an mecburen Cordelius alacağız. Çünkü yani kendini koruyan ve takımını da koruyabilen bir karakter lazım. Adamlar Gray aldı ilk pickten. Bizimki de gidip atıcı aldı. Yani şu an son pick tank alabilirler. Ondan dolayı mecburen Cordelius aldım. Almaya da bilirler de hani almazlarsa bu sefer Gray çok iş yapmaz. Gray tek başına çok iyi olmuyor. Çünkü hem mermilerini vurmak zor hem canı falan çok değil ya. Evet tamam, o zaman şu an Pam alsak tareti kırabilirler mi acaba diye düşünüyorum da bence zor yani. Pam veya aslında Crow da alabilir ama Crow alırsak biraz kırılgan olacağız. O zaman ya içeri sürekli teleport falan atabilirler. Ya bence Pam alsın. Pam al Pam. Tamam güzel, Pam'i aldı. Bizim build'imiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçi iyileşme de oynayabiliriz de. Çok da fark etmez. Böyle oynayalım dümdüz ya. Ya da vazgeçtim, iyileşme oynayalım. Belki çünkü şey yaparız. Hani birini alıp pozisyon almaya çalışabilirim. O maçın gidişatına göre karar vereceğim onu da. İyileşme alalım, tamam. Şimdi biz başlangıçta bayağı zorlanacağız. Ulti falan lazım bize çünkü. Ha, Gray haritayı kıracak. Okey. Haritayı kıracaksa biz bayağı zorlanırız. Juju da zorlanır. Ama böyle dodge modge bir şeyler yapacağım. Yani bayağı iyi dodge'luyoruz. Çok güzel bir pozisyona kadar getirdim kendimi.
Bir ulti alsam rahatlarım da. Ulti alana kadar bayağı iyi oynamam lazım. Tamam, şöyle alalım şu adamı ultiyi. O ölür. Aa, ölmüyormuş. Pardon, yanlış saymışım arkadaşlar. Ha, Juju var. Neyse. Devam edelim. Green üzerine gidelim. Teleportunu atmasını istiyorum. Atmazsa da burada böyle dursun. Bizimkini öldürdü ya. Şu adamı alalım. Dash atmadıktan sonra biliyorsunuz Stu çok bir işe yaramıyor. O yüzden ultinin içinden Cordelius Stu'nun antisi. Şu an harita çok açıldı da hani biz bayağı iyi dodge atıyoruz bu maç. Başta zaten Gray'den mermi falan yemedim, görmüşsünüz. Gördünüz yani, ne görmüşsünüz. Şu şekilde adam bizi susturdu. Yapacak bir şey yok da hani kazandık zaten. Başta bayağı güzel oynadık. Yine o şekilde oynamamız lazım da belki bu sefer Stu bizim lane'e gelir. Çünkü Gray bize hiç vuramadı. Ama bakalım değişecekler mi lane? Ya lane değişirlerse de ben çok yukarı çıkarım. Yani Stu gelene kadar ben çıkarım yukarıya. Mid'e mecbur Otis geçecek. Çünkü hani Pam'in çok canı var. Öldüremezler. Aynı Stu gelmiş de. Biz şöyle yukarı doğru çıkalım o zaman. Şu Otis'e bir iki... Oo. Tamam, Otis'e dodge atıp üzerine atmaya çalışacaktım. Yapamadım. Bizim Juju da evet baya kötü oldu şu an. Yani lane değişmeleri. Yapacak bir şey yok yani. Ulti almamız baya zor olacak. Şuradan birazcık alayım. Bu duvarı da kırdı. Yani bir vuruş alabildim sadece. Abi şu an baya kötüyüz ya. Acil ulti almam lazım. Şu adamı aldım, güzel. Şu mantarları yiyeyim. Adamla işim yok benim. Diğer ikinci ultiyi almam lazım. Yukarı doğru çıkacağım. Çok iyi pozisyon. Aynen, tamam, güzel. 2 kill aldık orada. Ultimiz de bayağı gelmişti. Abi bizimkiler Otis öldü ya. İki kişi bir Otis öldüler. Yapacak bir şey yok. Ya Otis. Abi ya bu maç gitti yok valla. Başta iyi oynamamız lazım yoksa olmuyor. Şöyle ultiyi de boşa attım zaten, çok uzağa ulti denedim. Maç gitti ya. Yapacak bir şey yok. Tamam, bunu bırakalım. Sonraki maç artık bakacağız. Başta iyi oynamamız çok önemli de. Sağa gitsek acaba adamlar da lane değişir mi diye düşünüyorum. O değişirlerse yine sıkıntı olacak. Dümdüz devam edip bu sefer Otis'e dodge atmaya mı çalışsam ya? Yani daha iyi oynamaya çalışsam sanki böyle daha iyi olur bence ama. Juju da ne yaptı bilmiyorum. Juju Gray'e nasıl düşüyor ki? Duvarı kırır, yani duvarı kırınca düşer de. Adam sağa git diyor da ya abi adamlar da değişecek. Bak değişmişler işte.
Şöyle bir anda zıpladım. Tamam, al. Bunu alacağım ya ultiye. 1v1 bıraktım Juju'yu. Şu mantarları falan yiyelim. Ama bu bizi bilmiyor. Şunu alalım. Tam çok iyi oynadık. Yani birini öldürdük, diğerini de aldık kendimize. Şuraya doğru geçelim. Gene alalım bunu. Hayır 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 hayır. Abi mantarlar çok uzakta çıktı ya. Bizimkiler de ne yapıyor bilmiyorum. Hani ben bir kill alıyorum, birini alıyorum. Hala bir kontrol alamamışız. Hiperim de geldi. Atacağım hiperi ya. Yapacak bir şey yok yani. Biraz movement boost falan lazım çünkü. Yani yine de öldük Otis'e çünkü hasar inanılmaz fazla. Hangi birini dodge'layayım ki yani? Stu'yu dodge'luyorum. Grey'i dodge'luyorum. Baksanıza ya. Ya abi gitti Juju'yu aldı. Maçın içine etti işte adam. Öyle iğrenç oynuyor. Bizimki hiper aldı lan, bunu kırdırmazsak. Dur, bu sattı sattı, onu öldür. Ben bunu öldürürüm her türlü. Tamam, ölecek o. Ah be, Otis'ten ulti kasmaya çalışacaktım. Yapamadım da. Alacağız gibi. Hadi lan. %1. Yes be. Oğlum, bence bayağı güzel oynadık son maçı. Özellikle. Yani bizim Juju'ya rağmen kazandık. Bir de 112 elo geldi. Güzel, bayağı iyi. Ya bu şu şeyler var. Bunları açayım. Ben de zaten bütün Kenji şeyleri var. O yüzden çok önemli değil de. Neyse, 9766 olduk. Dünyada 253. Türkiye'de 11.yiz. Tamam. Sonraki maçımıza geçelim. Maç bulduk arkadaşlar. İkinci maçımız yine sıcak bölge geldi ama en azından hani farklı bir harita geldi. Çok da önemli değil. İlk pick rakipte olduğu için de Meeple'ı banlayacağım derken bize adam Meeple'ı banlıyor. O zaman biz Pam ya da Finx tam öyle yapabiliriz. Yani Meeple Finx bize olur. Ali banlamasın yani, gerek yok. Meeple ban. Aynen, sen Finx'i banla. Diğer adam ban yapmıyor herhalde. Shade banladı. Ya çok önemliydi banlaması. Gerçekten Shade banlamasa ne yapardık bilmiyorum, sağ olsun. Şu an Mina açık. Mina'yı almamız lazım. Hank de güzel aslında da ikisi yani Mina ile beraber olur mu? Aslında olur da nasıl olur bilmiyorum. Yani tamam, şu an Hank alabiliriz Mina'ya karşı. Bir tane de Crow alırız yanına. Bence gayet okey olur.
Onun dışında bir düşüneyim yine de ben. Ama yok ya, şu an ya Crow'u rakibe vermek istemiyorum zaten. Alalım Crow'u. Yani son pick Amber falan alabiliriz de şu an Amber alsak adamlar direkt Crow'u yapıştırır bize. Zaten hem Hank bazı fitler hem de yani şey oluyor. Çok karakter kapatıyor. Crow alınca. Üçüncü pikinizi çok kapatıyor yani. Rakip atıcı aldı. Deminaları var. Bakalım son pick ne alacak? Ve son pick de Otis. Bunlar ama Otis alınmaz kral yani. Otis alma lütfen. Cordelius olabilir. De hani şu an range olarak bence çok iyi değiliz yani. Takımda bir Hank var ya. Aslında bunu Jaeyoung alıp Hank'i supportlayabilir. Bence güzel de olur yani ama yaparlar mı bilmiyorum. Ben buna Jaeyoung önereceğim. Yani iyi olur alırsa. Almadı. Hank biraz yalnız oynayacak. Ya Hank böyle yanında Byron, Jaeyoung veya bilemedin hani en kötü Max artık bir şey böyle bir hız verecek, can verecek bir şeyler olunca Hank acayip güçlü oluyor da böyle tek başına bilmiyorum ne yapacak. Bakalım. Range olarak da çok iyi değiliz şu an. Ya bu maç sanki lose gibi ama bakalım yine de. Mid'e Cordelius gidecek arkadaşlar. Çünkü ulti kasması lazım. Başka türlü kasamaz lane'lerden falan. Çok zorlanır. Tamam, Hank güzel oynadı. Cordelius da güzel oynadı. Bize böyle buna dodge falan atalım. Yani şimdi sıkıntı yok. Pozisyon iyi. Bu arada kontrol haritası arkadaşlar. Yani kim kontrol alırsa genelde kazanıyor. Çünkü kontrol geri almak için çok güçlü hiperler lazım. Mesela Crow hiperi ile kontrol geri alır mısınız? Alırsınız da. Biraz da rakip komba bağlı. Abi kalkan açıp zıplamak istedim son anda aslında da yapamadım. Ama bizim Cordelius orada güzel oynadı. Bir kill aldı. Diğerini de kendi realmini aldı. Buna da ben realm diyorum ama işte o şeyden bahsediyorum. Boyuttan bahsediyorum. Şöyle şunun üzerine doğru zıpladım. Kalkanın içine doğru kaçtı ama yapacak da bir şey yok. Abi şu pet biraz can sıkıyor. Tamam, ikisini de zehirledik. Bayağı iyi oldu. Hank helal. Bu arada Hank Mina'nın antisi arkadaşlar ama tam da değil böyle. Yani öldürebiliyor da öldüremeye de bilir. Biraz böyle garip bir matchup. Şu an bir hiper ulti atabilirim de. Bekliyorum. Bu arada bizim Hank boşa attı şimdi.
Tamam, şöyle birini öldürdüm. Ah be. En azından Mina ölürse tamam. 2 kill aldık yani. Kötü bir hiper ulti değil. Kontrolü geri aldık gördüğünüz gibi. Yani Crow'un hiperiyle kontrol geri alınıyor. O yüzden Crow hiperiniz varsa bu haritalarda böyle öndeyken enayi gibi basmayın. Bekleyin. Kontrolü kaybedince basarsınız. Yani kontrolü illa kaybediyorsunuz çünkü bir yerlerde ne bileyim randomlarınız hata falan yapıyor. Ya siz de hata yapabilirsiniz yani insanlık hali. Ama hiperinizi harcamayın yani o yüzden. Ha, ama baktınız şey böyle 80'e 80 gidiyor artık. Böyle kontrolde gidici ya o zaman atarsın tabii yani. Ama geri alacak zaman varsa bölgeyi, yani geri girecek zaman varsa atmazsın. Ya, böyle anlatmak istedim bunu da. Mina bize gelmiş çünkü Hank hani şu balonun içinden vurduğu için. Gitmek istememiş de çok da fark etmez. Yani Crow'la mermileri tutturmak kolay olduğu için Crow Mina'nın antisi oluyor. Zaten o yüzden aldık Crow'dan. Yoksa Amber alacaktım ya şimdi Amber alsam adam Crow alacaktı. O yüzden almak istemedim. Yani şöyle bir tamam. Şu an kontrol kaybettik ama hiçbir şeyimiz de yok yani. Kontrol geri alacak. Biraz sıkıntı. Cordelius ulti lazım. Helal Cordelius, çok iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Onu da sıkıştıralım şuradan. Şöyle birazcık hani yalandan kovaladım. Çok da kovalamıyorum da. Böyle yani birazcık uzak dursun diye şey yaptım, oynadım. Şu hatta zıplayıp öldüreyim ben bunu ya. Çünkü böyle çok öldürülebilir pozisyonda kaldı. Ben orada mesela Mina olsam kafa atıp ölürdüm direkt. Çünkü rakibin tek şeyi o böyle. Geri kontrol alan karakteri o. Hani Larry hiperi falan gelmezse ki gelmez. Böyle o yüzden onun gelip ölmesi lazım ki yani tekrardan doğup agresif oynayabilsin, bir şeyler yapabilsin. Orada öyle beklediği zaman boş boşuna ölmüş oldu yani. Şöyle biz bayağı bir zehirledik bunu. Şu Mina'yı da bir kere zehirlesem canı dolmazdı ya. Neyse olsun. Güzel aksesuar attım yine. Tekrar geri çekildim. Bir iyileşeceğim. Şunu da bize. Aynen tamam çok iyi. İkisi de iyileşmesin. Bizim zaten hiper ultimiz falan var. Hiçbir şey olmaz yani, sıkıntı yok. Mina'nın aksesuarı vardır büyük ihtimal şu an. Bir kullansın onu da ondan sonra bakarız. Derken öldü. Normal vurup sonra atlayalım. Aynen tamam. Orada çünkü canı azdı Otis'in. Otis'e hani atlamaya gerek yoktu. Cordelius şu an biraz sattı da bir şey olmaz, yendik.
O kalkanın içine girip öyle Mina'ya vurulmuyor arkadaşlar maalesef. Ben de çok denedim, olmuyor. Maçı da yendik. Güzel 94 elo geldi. Evet, şu sushilerimizi açalım. Her zaman da bir tane öyle hiç bölünmediler. Neden bir sefer bölündü. 50 altın falan filan. 9860 olduk. Dünyada 218. Türkiye'de 7.yiz. Hadi son maçımıza geçelim. Gene maç bulduk ya. Yine sıcak bölge. 3 kere sıcak bölge oynayacağız. Hani yapacak da bir şey yok. Ne diyeyim. Yanımıza da bu arada Asaf Lander gelmiş. Yani çoğunuz biliyorsunuz. Zaten yayınlarda falan soruyorsunuz. Abi tanıyor mu tanıyor mu diye. Ya isim olarak tanıyorum da konuşmuşluğum yok, öyle diyeyim. Ban yapmayacak herhalde ama olsun. Abi onu alma ya first pick. Mina alsa daha iyi olur. Minam nerede ben bulamadım. Ben şöyle önerelim Mina'yı. Yani Crow da alabilirdik de. Sanki Mina bence daha iyi. Çünkü Juju falan banlı. Pam de banlı şu an. Mina bayağı iş yapar. Crow alırlarsa range alırız. Yani Byron. Veya Gaz da olur. Bir bakalım. Tamam, rakip Gaz aldı. O zaman biz hani Byron alabiliriz. Aynen, bir ultisi aldı. Yani Crow Byron direkt yapabiliriz bence. Şu an hiçbir şey yok yani bunu engelleyen. Gayet güzel olur. Adam da aynı şeyi düşünüyor herhalde. Hani Byron'u oynamak istiyorsa oynasın. Ben Crow oynarım. Şu an rakibe Crow'u bırakmam arkadaşlar. Yani imkansız yani öyle bir şey yapmam. Yani gidip Amber alsam adam Crow'u yapıştıracak direkt. O yüzden alalım Crow'u. Bir de Crow ve Mina'nın da antisi ya. Böyle Crow'u adamlardan yani kapatmak istedim. Adamlar almasın. Tamam, kombomuz iyi. Yani kötü değil. Mina'mız da var. Şu an zaten Byron direkt herkese anti. Bütün rakip karakterleri anti bu arada. Hani şaka yapmıyorum. Hepsinden daha uzağa vuruyor. İyi oynarsa zaten taşır. Mina'nın matchup'ına gelirsek. Mina'nın matchup'ı da çok kötü değil. Bizim matchup'ımız da hani çok kötü değil. Bence güzel bir kombomuz var. Bir bakalım. Tamam, Mina sola gidecek. Gitsin. Eğer sağdan biri gelmeye çalışırsa sağa gideceğim. Ama lane gelmezlerse ben Byron'a yardım edeceğim daha çok. Tamam, geliyorlar. Gidelim sıkı. Adam slow attı. Burayı almak istiyor da. Yani burayı alması çok önemli değil. Çünkü şu an bizimkiler mid'i alacaklar bayağı. Şunu bir zehirleyelim.
Pinchlemek önemli çünkü. Sağda Squeak'in bir canı var da. Tam fight'a girmiyor. Şöyle bize vurur belki. Yani kendimi orada biraz baitledim. Adam ateş edip iyileşmesini kessin diye. Şimdi çalıdan bir anda yürüyüp gideceğim. Yani o da fark edip çalıdan çıktı. Ama ya burada hatasını fark edip telafi etmeye çalıştığı için ben de o hatayı değerlendirdim tabii ki. Şöyle sol lane'e girelim. Bayağı kolay bir maç olacak bu arada. Çünkü zaten hani komp olarak neredeyse bütün komp ben yaptım. Bizimkiler de aldılar sağ olsunlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Rakibin hatasını da söyleyeyim. Bir kere Byron açıkken gaz aldılar. Yani bir de bizde Mina var. Hani Assassin var. Ya Mina yanına support ister. Yani hem Byron'ı bırakıyorsunuz hem Byron'ın anti olduğu karakterler olsun. Yani çok kötü. İnanılmaz kötü. Ondan sonra Mina'ya Otis alınmaz. Mina Otis'in antisi arkadaşlar. Bize gidip Squeak hiç alınmaz. Yani ne yapıyorlar bilmiyorum. Bayağı kötü komp yaptılar. Büyük ihtimal kazanacağız yani. Devam edelim, oynayalım. Yani şımarmayalım. Yani biz biraz şımardık ama olsun, onları zehirledik. Onlar ölür. Bir tanesi yani öldü. Yani gaz bize vurmaya çalışıyor. Orada Byron onu halletti. Ben gidip Otis'e vuralım diyecektim. Aynen gördüğünüz gibi zaten Mina çok rahat alıyor ya. Mina'mız da iyi oynuyor. Bir can bir can alırsın ona, helal, tamam. Şu an bütün mermileri bize atıyorlar ya. Biraz kırılgan karakter olduğumuz için. Ya biraz kötü bir ulti oldu bu. Eyvah ya. Yetişmez diye dolanayım dedim, yetişti maalesef ya. Biraz şımardık. Biraz son maça gidebilir yani buradan gerçi döner de.
Yok ya, bu gitti. Son maç daha düzgün oynamaya çalışalım ya. Biz de sattık. Biraz şımardık yani, cıvıttık. Ha gerçi kontrolü aldık herhalde şu anda. Yok ya. Düzgün oynayalım, biraz sattık yani. Biraz değil, bayağı sattık da. Adamlar iki kişi mide gidince biraz zor oldu ya. Tamam bakalım bir. Aslında Mina'yı sağa göndersek nasıl olur da. O zaman Otis'i ama tutuyor o da. Neyse. Ölmeden oynayalım. Demin bayağı rushladım ben. Otis'i pinçliyorum. Tamam aynen şu an can versene. Tamam. Hayır hayır. Abi. Yine yanlışlıkla vuruşu bana getirdi ya. O çok kötü oldu. Ama olsun, olur öyle şeyler. Ultisi gelmez. Of, oğlum orada çok büyük bir risk aldım da. High risk high reward gibi bir şey. Bu pozisyona geçmek için değerdi yani. Şimdi bir şey deneyeceğim yine. Ah ya, yapamadım. Olsun ama geride değiliz çok. Denediğim şey tutsa maçı kazanmıştık ya. Şunun bir canı var, atladım üzerine. Şunu da zehirledim. Herkes zehirledim. Bence güzel oldu bayağı bir. Ama bak yine alamadık. Kontrolü kaybedeceğiz herhalde ya. Böyle slow atmış. Şunu öldüreyim. Helal. Abi Byron nereye ateş ediyorsun? Can versene Mina'ya ya. Maç döner ya. Çok gidici bir maç değil. Tamam, Squeak öldü. Gaz nasıl ölmez ya? Yok gitti. Vallahi kaybettik. Nasıl kaybettik bilmiyorum ya. O kadar boş boş konuştuk. Antiz antiz diye. Sonra gittik kaybettik. Ya önce yenmemiz lazımdı. Bilmiyorum ama. Yani Kuru. Eksi 97 yapacak bir şey yok. Yenerdik aslında ya. Bilmiyorum. Neyse bir bakmak lazım. Dünyada 254.yüz. Türkiye'de 12.yiz. Yani bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.